Ayağını hamura basar gibi bu topraklara basan Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aziz himmetiyle yansın bu çıraklar. Aramıza kin ve nefret tohumu sokmak isteyenlere Bozatlı Hızır fırsat vermesin.
Burada buraya gelen insanların tek amacı var. Yeni acılar olmasın. Yeni kötülükler olmasın. Organize katliamlarınız olmasın. Farkındayız, hepiniz biliyorsunuz. Ama şunu istiyoruz. Derhal gizli, saklı tuttuğunuz bütün belgeleri çıkarın. Bütün belgeleri. 44 yıl sonra halk Maraş'ta ne oldu, ne bitti? Amerika'nın içerisinde olduğu, MİT'in içerisinde olduğu, CIA'nin içerisinde olduğu, kontrgerillanın içerisinde olduğu, o günün siyasilerin içinde olduğu her şeyi bir görsünler. Bir görsünler. Bu yetmez. Bu insanlar cenazelerini istiyorlar. Açılsın o toplu mezarlar. Herkes cenazesine ulaşsın.
44 yıl geçmiş olmasına rağmen katliamı yapan gizli eller hala hesap vermedi ve defalarca dilekçeler verilmesine rağmen devletin arşivleri açılamamış, yapılan girişimler de engellenmiştir. Bu katliamda öldürülen canların sayıları bile bilinmediği gibi isimlere dahi ulaşamadığımız canların varlığını düşünüyoruz. Katliamcılar ve yerli işbirlikçileri 12 Eylül'ü örmek için hazırladıkları bu hain planı adım adım uygulamışlardır. Bu katliamda şehrin bazı yerlerinde resmi rakamlara göre 111 can katledildiği, 1000'den fazla canın yaralandığı, 552 ev, 289 iş yeri yakılarak tahrip edildiği ve sağ kalan Alevilerin de bu şehirden göç ettirildiği bilgisi mevcuttur.
Gelin canlar, bu güzelim ülkemizde birlik, beraberlik, barış, kardeşlik, sevgi ve huzurlu olmak için tüm canların dinine, diline, inancına, etnik kökenine bakmadan dünya üzerinde tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz.
Gelin canlar bir olalım. Tevekkeltü talallah, tevekkeltü taala. Meydanına vardım, kırklar meydanına vardım. Gel beri gel dediler, gel işte meydan dediler. Dem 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 maliye.